Yakın tarihe kadar dünya kamuoyunca varlığı dahi bilinmeyen Güney Osetya, geçtiğimiz haftalarda küresel anlamdaki güç dengesini yerinden oynatan bir savaşla uluslararası gündeme damgasını vurdu. Tsinvali kentinde başlattığı saldırıyla uzun vadede toprak bütünlüğünü tehlikeye sokan Gürcistan, verdiği öfkeli yanıtla tepkileri üzerine çeken Rusya ve bu soruna el atma gereksinimi duyan Batı dünyasının gündeminde Güney Osetya'nın gelecekteki statüsünün ne olacağı tartışması var. Kısacası olaylı bir filmin başrol oyuncusu gibi görünse de mevcut sistem dolayısıyla figüranlığa mahkum edilen Güney Osetya bu kaos ortamı içinde statüsüyle ilgili olarak Kremlin'in alacağı kararı bekliyor. 1917 yılında Bolşevik zaferiyle parçalanan Rus İmparatorluğu oluşan kısa süreli siyasi belirsizlik sonucu Kafkasya'daki hakimiyetini yeni oluşan Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan Cumhuriyeti gibi ulus devletlere ve Transkafkasya Demokratik Federatif Cumhuriyeti gibi çok uluslu federasyonlara bırakmak zorunda kaldı. O güne kadar yalnızca Kafkas Dağları nedeniyle coğrafi bir ayrıma sahip olan Osetya, Güney bölgesinin 1918'de Sosyal Demokrat Menşevik Partisi'nin iktidarıyla kurulan Gürcistan Cumhuriyeti'nin egemenliğine girmesiyle ikiye ayrılmış oldu. Kuzey Osetya ise Terek Sovyet Cumhuriyeti'nin bir parçası haline gelerek güneyinden ayrıldı. Osetya'yı paylaşan bu cumhuriyetlerin ikisi de varlık mücadelelerini kaybedince 1921 itibariyle Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin egemenliğine geçti. Güney Osetya tıpkı Kuzey'in Rusya'ya bağlı kalmaya devam ettiği gibi Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği döneminde de varlığını Gürcistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin bir parçası olarak sürdürdü. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasıyla Gürcü-Oset Anlaşmazlığında yeni bir dönem başladı. 1991 yılında Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını ilan eden Gürcistan, Güney Osetya bölgesini de yeni sınırlarının içine aldı. Ancak bu durum Rus yönetiminin egemenliğindeki Kuzey Osetya ile birleşme amacı güden Osetlerin bağımsızlığını yeni kazanmış Gürcistan'a baş kaldırmasıyla 1991-1992 yılları arasında büyük bir savaşın nedeni oldu.
Güney Osetyalı direnişçilerin, Kuzey Osetyalı gönüllü milislerin ve onları destekleyen Rus çete savaşçılarının Gürcistan merkezi yönetimine karşı mücadele ettiği çatışmanın sonucunda 1992'de Boris Yeltsin yönetimindeki Rusya Federasyonu'nun arabuluculuğuyla bir ateşkes sağlandı. Ancak iki taraf arasındaki gerginliğin siyasi sınırları değiştiren ve süper güçleri karşı karşıya getiren bir savaş haline alması bu asırlık anlaşmazlığa bambaşka bir boyut kazandırdı. 2003 yılında renkli bir devrimle iş başına gelen Mihail Saakashvili'nin Avrupa Birliği ve NATO ile kurduğu yakın ilişkinin güvencesiyle Güney Osetya bölgesi üzerindeki baskıları arttırması zaten gerginliğin artacağının sinyallerini vermekteydi. Gürcü-Oset gerginliği olarak başlayıp Gürcistan-Rusya Savaşı ve ardından Batı-Rusya rekabeti haline gelerek Gürcistan aleyhine sonuçlanan Kafkasya'daki savaş ortamı, Rusya tarafından bağımsızlıkları tanınan Abhazya ve Güney Osetya'yı nasıl bir gelecek beklediği sorusunu gündeme getirdi. Tarihsel olarak yıllardır Kuzey Osetya ile Rusya çatısı altında birleşme politikası sürdüren Güney Osetya, bağımsızlığının ardından artık bu hedefini açıkça uluslararası kamuoyuna kabul ettirmek istiyor. 14 Ağustos'ta Rusya Federasyonu Cumhurbaşkanı Dimitri Medvedev'le Moskova'da görüşen Güney Osetya Cumhurbaşkanı Edward Kokoity, Güney Osetya Basın ve Bilgi Komitesi'nin internet sitesinde yaptığı açıklamada bundan sonra gündemde Kuzey Osetya ile birleşmenin olduğunu, bunun da ancak Rusya'nın hamlesiyle gerçekleşebileceğini ifade etti. Rus strateji uzmanı Alexei Makarkin böyle bir adımın Kremlin açısından şimdilik imkansız olduğunu belirtse de başta AB'li ve Gürcü yetkililer tek taraflı kararlar almaması hususunda Rusya'yı uyarmaya devam ediyor. Güney Osetya yönetiminin Kokoity ve Medvedev arasındaki görüşmelerin umut verici olduğunun altını çizmesi de Rusya'nın olası bir blöfünü destekler nitelikte. Nitekim 2006 yılında Güney Osetya'da yapılan bağımsızlık referandumundan %99 oranında olumlu sonuç alınması ve bölgede yaşayan Oset halkın %70'inin Rus pasaportuna sahip olması zaten Güney Osetya'nın Rus sınırlarına dahil olma isteğinin sinyallerini veriyordu. Kuzey Osetya Cumhurbaşkanı Taymuraz Mamşurov'un 2004 gerginliklerinden bu yana Kuzey ve Güney Osetya halklarının ayrı olarak düşünülemeyeceği yönünde demeçler vermesi, Kuzey'in de bu çağrıya olumlu baktığının altını çiziyor.
Putin'in iktidara geldiği 2000 yılından beri dağınık etnik yapısı ve merkeze baş kaldırma potansiyeliyle Rusya'nın toprak bütünlüğünü en çok tehdit eden Kafkasya bölgesine sağlanmış sıkı bir devletçi kontrol söz konusu. Putin'in izinden giderek bu politikayı devam ettirmek isteyecek olan Medvedev'in bir diğer seçeneği Kafkasya'da resmi olarak Rusya Federasyonu sınırlarının dışında kalan yeni bir hakimiyet alanı oluşturmak. Medvedev gerek temkinli tutumu gerekse diğer bir taraftaki Abhazya'nın özerklik değil bağımsızlık taraftarı duruşu dolayısıyla Güney Osetya'yı şimdilik topraklarına katmayacağının sinyallerini veriyor.